Onur Bey'i dinleyelim.
Teşekkür.
Şimdi Onur İste Demokratik Sol Parti'nin Genel Başkan Yardımcısı. Niye bu masada yok sizin parti?
Valla bu masaya sormak lazım onu. Sadece bize değil. Masada ciddi problemler var. Ama bu problemlerin başı teklif gelmedi.
Teklif gelmedi mi?
Biz de hayır, biz telefonlaşmadık.
Arayan soran yok.
Böyle bir flörtümüz falan yok eğer onu soruyorsanız.
Kemal Bey herhalde kendinden başka sol parti istemiyor oradan. Orada.
Şey de yok değil mi?
Muharrem İnce de yok, Sarıgül de yok.
Çip de yok. Türkiye İşçi Partisi de yok.
Yani Memleket Partisi yok, Demokratik Sol Parti yok,
Hiçbir sol parti yok.
Kemal Bey sol parti.
Türkiye Değişim Partisi yok, hiçbiri yok.
Ya solu temsil <laughs> eden, hayır, Fikri Sağlar diyor ya herkes onun.
Ya hakikaten ya Bülent Bey niye almıyorsunuz burada? Şey niye yok?
Belki olacaktır.
Hayır, almıyorsunuz derken yani sanki böyle kapıda <laughs> aşındırıyoruz da niye almıyorsunuz şimdi?
Ne olur alın diye.
Ya
Pardon, özür dilerim.
Estağfurullah.
Özür dilerim.
belki olacaktır yani.
Yok yok olmayacakmış.
Şimdi şöyle aslında
Sordum ben.
Biz de öyle kapıda beklemiyoruz diyorsunuz yani.
hayır, en azından kendi fikirlerimiz var. Yani bir zikirlerimiz var. İlla böyle hani orada olmak ya da olmamak mesele değil.
Peki bu masada problem ne?
Bu masadaki problem aslında ta Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemine geçişten başlıyor. Şimdi biz Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemine geçerken ne dedik? Koalisyonlar bitecek dedik değil mi? Aa işte koalisyon başlamış. Yani koalisyonları aslında seçimden sonra değil, seçimden önce almışız. Tek yaptığımız bu. Şimdi bence bu masanın en iyi yaptığı şey harika bir PR çalışması olması. Nedir PR çalışması? Bir, 10 dakikadır 20 dakikadır burada bu konuyu konuşuyoruz. Gerçekten de bütün konuklar değerli şeyler söylüyor. Ama bir tek kaçırdığımız nokta var. Özellikle o protokolü dikkatli incelerseniz adamlar açık açık söylüyorlar ama satır altından. Diyor ki bu bir ittifak çalışması değil, bu bir güçlendirilmiş parlamenter sistem çalışmasıdır diyor. Yani orada her partinin, estağfurullah böyle bir şey söylemek çok ileri benim için.
Boş boş bir şey o zaman.
Böyle bir şey saygısızlık etmem. Ama bununla birlikte biliyorum sizin için de ben
Ben saygısızlık olsun diye söylemiyorum. Ben
Durum tespiti.
kendim için söyledim.
özet yapıyorum,
Yani
Durum tespiti.
özet.
<laughs> şimdi böyle bir noktada gerçek
Yoksa ben de anlamlı buluyorum. Yani içerik açısından çok bir şey ifade etmese de işte altı lider bir araya gelmiş.
yani demokrasi
Siz yine de Onur Bey çok ağır konuşmayın. Yarın masaya dahil olursunuz. Hani siyasetten sizi hatırlatırlar bu sözleri.
biz eyvallah. Yok, biz Demokratik Sol Parti olarak mesela ben Ecevit'le birebir çalışmadım ama hep şunu öğrendim yıllar içinde. İleride utanacağım kelimeleri söylememeye hep çalışırım. Bunu da hatta Türkiye siyasetinde bir eksiklik olarak görüyorum.
Onu be elinizi korkak alıştırmayın. DSP'yi oraya almayacaklar. Ben net bilgi aldım.
Ya hiç umurumuzda değil. Çok teşekkür
Nereden aldın abi sen?
Görüştüm.
ederim. Bu anlamda söylemiyorum. Bunlar bizim için hani almak almamak değil.
Peki tamam siz varsınız yoksunuz önemli değil.
Burada felsefi başka bir sorun var. Evet, onu bir geçeyim şimdi.
Bu masa neden problemli?
Bu masa problemli. Eğer bu masa, burada aslında Melik Bey doğru bir noktaya değindi. 360 milletvekilinden bahsetti. Bir kere bu masanın başarılı olabilmesi için 360 milletvekiline ihtiyacı var. Eksik nokta da şu. 360 milletvekili neye tekabül ediyor şimdiki seçim sistemine göre aşağı yukarı?
Ama bir dakika Onur Bey, işin o kısmını bir tarafa bırakın. Tamam, güçlendirilmiş parlamenter sistemden çıkın. Meseleyi oradan çıkartın. Çünkü ben şöyle anlıyorum. Bu liderler diyorlar ki ya biz önümüzde daha vakit var.
Seçim de her zamanında yapılacak, öyle görünüyor. Biz bir ilk buluşmayı gerçekleştirdik. Tamam. Üzerinde ittifak ettiğimiz bir konu var. O da güçlendirilmiş parlamenter sistem. Tamam. Teknik olarak mümkün değil, ayrı. Ama biz bu neyi öngördüğümüzü açıklayacağız 28 Şubat'ta. Güzel. Adım adım seçime doğru bir birliktelik oluşturmanın provasını yapıyorlar. Bu gözle bakmak doğru mu?
Bu söylediğiniz anlamda harika bir PR çalışması, çünkü şunu merak ediyoruz. Bugün bir metin açıklandı. 28 Şubat'ta başka bir şey söylenecek. Sonra ondan sonra yeni bir tarih verilecek.
Ya hayır.
Yine bu iyi bir stratejidir bu arada. Ben
Tamam.
Bir arada tutmak için
bu harika bir şeydir. Ama buradaki problem şu. Şimdi bakın bunu Yunanistan'da daha önce Syriza yaptı.
Ama burada masanın altındakini göremiyoruz. Masanın
Ne demek? Masanın altında ne var ya?
altındakini bir sandalye
O kısır şimdi tekrar başlamıyor.
çekip oraya oturtmadığınız sürece HDP'den bahsediyorum.
Kim?
Şimdi bu masada HDP yok ve HDP'nin ciddi itirazı var. Yani bu itirazı göz ardı etmek, bu itiraza kulak vermemek de sıkıntı olur. Yani bu masa dediğiniz görevi yerine getiremez. HDP'nin işi masanın altındakini yukarıya çıkarılmadığı sürece.
Bu masada bir sorun da şu. Aslında bunun dünyada örnekleri var. İlk defa Türkiye'de olmadı. Mesela Syriza yaptı bunu Yunanistan'da. İtalya'da Zeytin Dalı Koalisyonu vardı. Bunlar şunu yapmışlar. Özellikle İtalya bunu önce başardı. Dedi ki ne üzerinde anlaşamadığımızda anlaşalım dedi. Anlaşamadıkları şeyleri yazdılar. Sonra geri kalanını konuşmadılar.
Tamam, buralara daha gelmedi bu masa.
Ha şimdi bu burada güçlendirilmiş parlamenter sistem dışında bu masanın hangi konuda anlaşabileceği konusunda emin değiliz.
tabii gelmedi.
Daha yok. Daha henüz daha
Daha yok.
Ama güçlendirilmiş parlamenter
Dolayısıyla
Yalnız
sistem de bugünkü sorunların büyük bir kısmını çözecek bir sistem değişikliği.
buna kısmi olarak
Yani özgürlük, hukuk, ekonomi birçok şeyi çözecek yani.
Onur Bey, İtalya'da siz İtalya'da neyin üzerinde anlaşamadığınıza dair bir anlaşma sağlayabilirsiniz. Ama Türkiye'de neyin üzerinde anlaşamadığınıza dair bir anlaşma sağlayamazsınız.
bunun bir formülü var.
Sağlayamadığınız gibi, bitireyim, sağlayamadığınız gibi bunu topluma da deklare edemezsiniz. Mesela PKK konusunda anlaşma sağlayamazsınız. FETÖ konusunda anlaşma sağlayamazsınız.
anlaşmazlık olmaz.
Anlaşmazlık olmaz bu dediklerinizde.
Olmamalı yani.
Tabii onu kastediyorum. Şimdi
Anlaşma sağlarsınız anlamda söylüyorsunuz.
bak şunu söylüyorum, daha net söyleyeyim, yanlış anlaşılmasın, başka tarafa çekilmesin. Şimdi PKK konusunda HDP'ye rağmen bir aksiyon ortaya koyamazsınız. Tamam? Çünkü
HDP orada açık bileşen olursa elbette ki koyamaz.
tabii HDP'nin PKK'ya bakışıyla
Ama
Turgay Bey, HDP'nin o masada olmamasının temel sebebi zaten bu.
zaten HDP de sistemkar bir
Ne?
Zaten bu yani.
tamam.
açıklama yaptı bu konuda.
Ha, o zaman peki bunu bir daha tekrarlar mısınız?
Yani diyorsunuz ya o masada niye yok diye. HDP'nin o masada olmamasının temel sebebi bu zaten. Yani PKK ile olan mesafesi.
Yani Bülent Bey, sizi tebrik ediyorum.
Yani o sorunu, bakın o sorunu çözmesi gerekiyor.
Vallahi gerçekten samimiyetle tebrik ediyorum.
O sorunu çözdüğü zaman zaten bir Türkiye Partisi olacaktır. O
Ama Kemal Bey yok.
Bir
zaman bu masaya oturacaktır yani.
Ama Kemal Bey yok saymıyoruz diyor.
müsaade edin. Melik, iki tane not almıştım şuraya Melik.
Ya bakın Kemal Bey başka bir şey söylüyor.
Şimdi Bülent Bey,
Kemal Bey diyor ki yok saymıyoruz diyor.
Yok saymıyoruz diyor.
Bülent Bey,
Ama çözümün yerini meclis olarak gösteriyor Kemal Bey. Muhatabı da halkın seçtiği temsilci olarak HDP'yi gösteriyor.
Ama şu
ben
Ama öncelikle
şimdi
Orada
buna bir cevap verebilir miyim Ahmet?
semantik olarak şimdi bana şu soru şöyle gelirse eğer, bu masada HDP niye yok? Biz onu yok saymıyoruz cevabı cevap olmuyor işte o zaman. Sizin söylediğiniz olmuyor.
Olmuyor. Ben tam detayını vereyim. Şimdi bakın. Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'na bu soruluyor. Fikret bile yazdı bugün. HDP'yi yok saymıyoruz. HDP ile görüşüyoruz zaten diyor. Şimdi eksik bırakmayalım.
Tam sözlerini okuyalım da
görüşeceğiz.
Yok, görüşüyoruz.
kimsenin hakkını yemeyelim. HDP'yi yok saymıyoruz. Hiçbir partiyi de yok sayamayız. Öyle yaparsak bu demokrasiye inanmadığımızı gösterir. Bu çalışma güçlendirilmiş parlamenter sistemi geçiş çalışmasını yürüten 6 parti arasında yapıldı. Bu süreçte biz her partiyle görüştük. Bu görüşmelerimiz sürecek. HDP ile de görüşüyoruz. İhtiyaç olduğunda yine görüşeceğiz. Onlar görüşlerini paylaşmak isterlerse bize gelebilirler. İhtiyaç olduğunda biz gideriz. Görüşlerimizi paylaşırız.
Bir. İki, yani Kılıçdaroğlu diyor. HDP'yi yok saymıyoruz.
Ne var bunda?
Bir şey de şimdi hayır. Bülent Bey çok önemli bir şey söyledi. Gerçekten altına eyvallah, altına imzamı atıyorum Bülent Bey'in söylediğinin.
Bülent Bey yok sayıyorum demedi ama.
Yani HDP o masada şu yüzden yok dedi ya. Doğru, o yüzden yok. Yani PKK ile arasına mesafe koyamadığı için.
Kemal Bey demiyor ama onu. Kemal Kılıçdaroğlu onu demiyor.
Kemal Kılıçdaroğlu onu demiyor. Sadece Kemal Kılıçdaroğlu değil. Mesela bugün yine CHP'ye yakın gazetecilerin kulis bilgilerinden neyi öğrendik? Sayın Babacan o toplantıda, şu yuvarlak masa toplantısında birkaç kez HDP de burada olmalıydı, HDP niye burada yok diye serzenişte bulunuyor. Bitmiyor.
Ne cevap veriyorlar acaba?
Şimdi oraya geleceğim. Hepsini vereceğim.
Kulis var mı onunla?
Gelecek Partisi'nin Genel Sekreteri Kani Torun bir tweet atıyor birisi. Diyor ki bu fotoğrafı Pervin Buldan mı çekti diye soruyor.
O da olacak diyor.
Bunun üzerine o da diyor ki o da olur bir gün inşallah diyor. İnşallah diyor. Şimdi bir tek Gelecek Partisi'nin bu açıklaması, yani o Kani Torun'un bu açıklamasının sonundaki inşallah üzerinden Bülent Bey'in söylediği hani arasına mesafe koyarsa o zaman inşallah gelir sonucu çıkar ama diğer üçünden çıkmıyor. Asıl önemli olan bu görüşmede Sayın Akşener orada oturuyor. İşte diyelim ki Babacan diyor ki HDP niye bu masada yok? HDP ile ilgili orada bir
Ya belki itiraz etmiştir Sayın Babacan. HDP'nin burada işi olamaz falan demiştir.
yok etmiyor.
Etmiyor mu?
Akşener etmiyor ve mümkün mertebe bu toplantıda az konuşuyor. Biraz moralsiz gibi görünüyor. Ben söylemiyorum.
CHP'ye yakın gazetecilerin söylediği bu kulis bilgisi.
Kulis bilgisi veriyorlar ama orada olmadıkları için onları da ihtiyatla karşılıyor.
Peki ama bu masada HDP'nin konuşulmaması, konuşulmadığını söylemek mümkün mü? Şimdi biz AK Parti de
Ya şöyle olmuştur, Babacan demiştir, HDP burada olmalı filan demiştir.
evet.
Yani Akşener ne yaptı acaba onu da
Orada bir tek evet Akşener'in temi. Davutoğlu da itiraz etmez.
etmez.
O da itiraz etmiyor. Etmiyor zaten.
Temel Bey de etmez.
Etmiyor zaten.
Akşener açısından işte orada bir sıkıntı var.
Evet. Ama orada da işte şöyle Ahmet Bey mesela bu şeyin özellikle Kemal Bey bu açıklamayı pazar günü yaptı. Yani Fikret Bila'ya açıklamayı pazar günü yaptı.
Evet. HDP'yi yok saymıyoruz açıklaması.
Evet. Cuma günü Mithat Sancar Nusaybin Kongresi'nde yarın bunlar bu altı parti bir araya gelecekler. Müzakere şart. Müzakere yoksa kimse bizden destek beklemesin dedi. Bizi yok sayamazlar dedi.
Ya Melik Bey burada şöyle bir
Ya Pervin Buldan daha ağır konuştu ya.
Daha ağır. Heh.
Bizi yok sayarsanız biz de sizi yok sayarız dedi.
Tam onu diyecektim. Yarın gelir kapımızı çalarsınız diyor.
Ahmet Bey bakın HDP sonuçta Türkiye'de şu anda meşru bir siyasi parti olarak işte en son seçimlerde %11 oy aldılar. Öyle değil mi? Yani bir oy destekleri var. Ve siz Türkiye'de bir sistem değişikliği öneriyorsunuz. Ve bu sistem değişikliğini önerdiğiniz zaman toplumun bütün kesimleriyle, sadece siyasi partilerle değil, sivil toplum kuruluşlarıyla, kamu kurumlarıyla, herkesle müzakere etmeniz lazım. Yani siz bir yargı modeli getiriyorsanız bu yargı modelini siyasi partilerle müzakere etmeniz lazım ama barolarla da Yargıtay'la da Anayasa Mahkemesi'yle de müzakere etmeniz lazım. Yani ben yaptım olduğu anlayışıyla bir anayasa yaparsanız işte bugünkü sistem krizi ortaya çıkar.
Ama Bülent Bey, şu sorun şu.
Ek yapabilir miyim yalnız burada?
Bir dakika. Şunu bir anlayalım, ondan sonra gidelim. Ya ben açık konuşalım mı? Şunu anlıyorum. Kemal Bey HDP'yi de her ne kadar masaya almamış olsa da küstürmek, incitmek istemiyor. Onu bir kenarda tutmak istiyor.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Ama şöyle
Ben onu anlıyorum yani açıklamadan.
Çok net.
HDP'de bakın Ahmet Bey, HDP'de her zaman şunu söylüyor. Güçlendirilmiş parlamenter sistemi savunuyoruz diyor.
Ta o zaman niye masada yoklar?
Ya öyle değil. Heh.
Tamam.
Niye yokuz diyoruz.
Ya Kemal Bey'in açıklaması şu. Biz diyor güçlendirilmiş parlamenter sisteme geçiş çalışmasını yürüten 6 partiyiz.
Ama bakın,
Niye 7 parti değilsiniz?
ama başka partiler de bunu savunuyorlar.
Ahmet Hakan.
Onlar da o masada yoklar.
Ahmet Hakan.
Ha o zaman onu bilmem.
Ahmet Hakan.
Yani işte Demokratik Sol Parti de savunuyor.
Biz Türkiye, Türk aynı şey değil.
Memleket Partisi de savunuyor.
Aynı şey değil.
Türkiye Değişim Partisi de savunuyor.
Aynı şey değil. Bülent Bey.
Aynı şeyi savunuyorlar yani.
Bülent Bey aynı şey değil.
Ama o masada yoklar yani.
Bu da samimiyet sorgulatır tabii yani.
Demokratik Sol Parti'nin güçlendirilmiş parlamenter sistemi savunmasıyla o masada olmaması HDP'nin aynı sistemi savunup o masada olmaması aynı şey değil. Biz hepimiz biliyoruz ki, eyvallah, biz hepimiz biliyoruz ki, bakın hepimiz bu stüdyoda oturan herkes çok iyi biliyor ki hiç kimsenin birbirini kandırmasına da gerek yok.
Hepsinin farklı farklı nedenleri vardır. Ya Turgay Bey, ben baştan söyledim zaten, masaya oturmamasının sebebi belli diyorum yani.
HDP, yok yok ona demiyorum.
Yani şimdi birbirimizi şey yapmaya gerek yok.
HDP bu ittifakın, bravo, HDP bu ittifakın bir parçası, bu masada olsa da,
Yani HDP kendisiyle ilgili sorunu çözmediği sürece
Ama
bak HDP bu
Peki ama
Türkiye'deki
masada olsa da olmasa da bu ittifakın bir parçası.
değil. Bir dakika.
Biz söyleyeyim,
Üçüncü ittifak kurarsa nasıl olacak?
Bir dakika.
ispat edeyim.
Hayır hayır. Ben bir şey söyleyeyim, ona göre söyleyin. Ya Pervin Buldan diyor ki bizi yok saydınız, biz de sizi yok sayıyoruz.
aynen öyle diyor.
Ve o ne oluyor peki?
Söyleyeyim.
Tiyatro mu çevriliyor yani?
Evet, ben bunu bir tiyatro olarak görüyorum. Niçin? Şimdi bakın, biz
En sert tepkiyi gösterdi ya.
tamam sert tepkiyi gösterecek. Niye? Bu masada Sayın Akşener'in şöyle bir sıkıntısı var. Bakın bu masada Kemal Kılıçdaroğlu HDP eş genel başkanlarıyla Şubat ayında bir araya gelmiş, 2021'in Şubat ayında bir araya gelmiş fakat fotoğraf vermeye cesaret edememişti. Bir nezaketen söylemişlerdi, fotoğraf vermediler. Ama aylar sonra Kemal Kılıçdaroğlu HDP eş genel başkanlarıyla fotoğraf verme cesaretini ortaya koydu. Aynı cesareti Davutoğlu da koydu. Aynı cesareti Babacan da koydu. Bu aktörlerin hepsi HDP ile yan yana geldiler ve Temel Karamollaoğlu bunlardan biri.
Evet, ne son?
Bir fotoğraf ortaya koydu. Yani sizin söylediğiniz o kısım geçti. Buradaki tiyatro şu. Meral Akşener diyor ki, Sayın Akşener, ya ben bunu tabanıma izah edemem. Bir ara formül bulalım. Yalandan bir dövüş var ortada. Yalandan bir kavga görüntüsü var.
Yani şey mi oluyor? HDP'lileri arayıp ya siz sert bir açıklama yapın.
Bu öyle yürümüyor. Yani Meral Akşener HDP eş genel başkanını Pervin'i arayıp böyle yapın diye yürümüyor. Bu yani şu masayı kurduran
takkiye mi yapıyorlar?
ya
Yani demokrasi amaç değildir, bir araçtır, tramvaydır, takkiyesi
Ama
bu mudur?
mi yapıyorlar?
değil de Bülent
Bu mudur?
Ya bunu mu yapıyorlar?
Ama bakın bu
Bu mudur?
Beyciğim.
Biz demokrasiyi bir amaç olduğunu, bir araç
Böyle bir şey mi yapıyorlar yani?
Diyor ki
olarak kullanılmadığını 20 yıllık AK Parti iktidarı döneminde bu ülke gördü.
Yok, göremedi işte.
Demokrasi rafa falan kalktığı yok.
HDP
Vallahi göremedi yani.
Şimdi ama
Anlaşıldı ki demokrasi bir tramvaymış yani.
buraya gelmenin sebebi bu denklemi çürütmek. Yahu bu ülkede hepimiz şunu bilmiyor muyuz?
Ya ama şimdi diyorsun ki takkiye ise o zaman böyle bir takkiye mi yani?
İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı seçimlerinde, Ankara Büyükşehir Belediye Başkanlığı seçimlerinde, birçok belediye seçimlerinde HDP ile CHP, İYİ Parti bir ittifak ortaya koydu, bunu gördük. Ama belediye seçimleri olduğu için pek göze batmadı. Toplum pek kale almadı. Ama biz daha sonra neyi gördük? HDP'nin ısrarla HDP Türkiye'nin yönetiminde yer almalıdır, yer alacaktır sözünü gördük. Başka ne gördük?
Bir şey söyleyebilir miyim?
Bu çok sert dediğiniz açıklamada Pervin Buldan dedi ki bir partiyi çıkarın, Geri kalan tüm partilerin oyları
Toplamınız yarımız kadar.
Bir de bir şey söyleyebilir miyim?
yarımız kadardır dedi.
Yerel seçimlerde HDP'den böyle bizi yok sayıyorsunuz falan diye sert bir açıklama gelmedi benim gördüğüm kadarıyla.
Yerel seçimlerde değil.
Yerel. Şimdi geliyor.
Ha bir dakika.
Yerel
Peki
Yerel seçimlerde de geldi.
seçimden sonra
Yerel seçimlerde de geldi. Yine eş genel başkan yardımcılarından adını söyler misin? Çıktı dedi ki İmamoğlu da bilecek ki
Pervin Buldan
tamam dedi onu. Onu aynı.
bu da sert bir açıklama.
sayemize seçildiniz.
Sayemize seçildiniz.
Tamam onu dersin.
Seçimden sonra mı?
O seçimden sonra söylenmiş bir şey.
Seçimden sonra.
Şunu anlatmaya çalışıyorum. Ya arkadaşlar benim kafam sizin kadar çalışmıyor. Ben şöyle anlıyorum. Ben düz düz bakıyorum yani. Çok pardon. Diyeceksiniz ki ya sen öyle bakıyorsun. Ben tamam. Ben düz bakıyorum. Ben 6 parti bir araya gelmiş. Ha diyorum güzel. Bunlar bir araya geldiler. HDP yok diyorum bunların içinde. Ha bir bakayım diyorum HDP ne diyecek? HDP'ye bakıyorum. HDP ateş püskürüyor.
Heh.
Ha diyorum bu demek ki aralarında bir ihtilaf var. Ben böyle okuyorum.
Bu
Peki
Siz diyorsunuz ki
pazarlık var.
yok, aynı okuyoruz.
bu sert tepkiyi görme diyorsun.
Ahmet Bey.
Aynı okuyoruz. Yok, aynı okuyoruz. Orada sıkıntı yok ama bu tepki gerçekçi mi diyor. Şimdi bakın ben size diyorum ki az önce söyledim.
Ya beni dışlamışsın diyor, almamışsın diyor.
Peki ben size diyorum ki Gelecek Partisi'nin genel sekreteri, Davutoğlu'nun genel sekreteri diyor ki o da olacak diyor. Babacan diyor ki ya HDP niye burada yok diyor. Kılıçdaroğlu diyor ki HDP'yi yok saymıyoruz. Demek ki burada bir itiraz var. Bir kişinin itirazı var.
Akşener'in itirazı.
Abi
Ya o
Akşener'in itirazı var.
elbette.
var tamam, ona
Tabii.
Şimdi
bir itirazım yok.
O da.
Akşener'in itirazı varsa eğer bu itiraz da gerçekçiyse şunu söylemek gerekmiyor mu? Şunu sormak gerekmiyor mu? Diğer Babacan, Sayın Babacan, Sayın Davutoğlu, Sayın Kılıçdaroğlu ve diğerleri HDP ile bir araya gelmekte bir beis görmüyorsa, bir tek Sayın Akşener görüyorsa bunların bir araya gelmelerine Akşener'den tek ses çıkmadı. Yahut Kemal Kılıçdaroğlu'nun az önce okuduğum açıklamalarına ilişkin tek ses çıkmadı. Buna benzer geçmişteki ittifaklara ilişkin tek bir ses çıkmadı. O halde Sayın Akşener çıkar der ki bir saniye arkadaşlar. Biz içinde HDP'nin olacağı bir ittifaka asla ve kat'a hayır, hayır.
Kaç defa söylediler bunu ya. E peki belki söylemiştir toplantıda. Ya bak Pervin Buldan diyor ki dün 6 siyasi partinin genel başkanları bir araya geldiler ve bir toplantı gerçekleştirdiler.
Tamam bir şey demiyorum ki. Söylemişse bir şey demiyorum.
Niye bu altının içerisinde HDP yok diye soranlar oldu. Bizi tanımayanları biz hiç tanımıyoruz.
Aynen öyle.
Bu da böyle bilinsin.
Tamam.
Bizi yok sayanları yeri geldiğinde, zamanı geldiğinde yok saymasını biz de iyi biliriz.
Tamam.
O 6 siyasi partinin içerisinden bir tanesini ayırın, diğerlerinin oy toplamı HDP'nin yarısı bile etmez.
Tamam.
Sonra diyor ki kapımıza geleceksiniz.
Ya bu şimdi
Peki bu açıklama Siz diyorsunuz ki gerçekçi.
Ya <laughs> yani bana çok sert bir açıklama gibi geldi yani.
Benim tamam çok sert bir açıklama ve siz diyorsunuz ki gerçekçi.
Ama Turgay Bey diyor ki takiye yapıyorlar, yalan söylüyorlar.
Hayır bak yalan söyleme ifadesini kullanmadım.
Hayır Turgay Bey, şurada anlaşamıyoruz sizinle. Bak bir şey söyleyebilir miyim?
Kullanmadım.
Ama böyle bu sonuca gidiyor yani.
Şurada Hayır siz diyorsunuz ki ya bu 6 lider arasında HDP'ye sıcak bakan isimler var. Bir tek Akşener.
Sayın Akşener hariç hepsi evet.
Pervin Buldan ona bakmaz. Sen beni dışlıyorsun diyor ya.
Tamam.
İster orada benim adımı an, ister bana sıcak bak, ister çıktıktan sonra biz HDP'yi yok saymıyoruz de.
Şimdi
Ne yaparsan yap. Bu 6 kişinin arasına beni aldın mı? Yok, almadın. O zaman ben seni tanımıyorum diyor. Yani çok sert bir çıkış.
tamam. Peki bu durumda bizim karşı karşıya kalacağımız manzara hangisi olacak diye ben
Şunu diyebilirsiniz. Göreceğiz bakalım bundan sonra ne olacak.
tamam. Eyvallah.
Eyvallah, ona bakarım.
Eyvallah.
Ahmet Bey, bu pazarlıkta el yükseltmedir şu anda.
Bir cümle söyleyeyim de ben. Evet.
Ha, olabilir, onu bilmem.
Olan şey bu.
Şimdi bir cümle söyleyeyim sana bırakayım Melik.
Bakın. Tabii.
Ben Bülent Bey'e sorayım bu soruyu. Şimdi eğer sizin dediğiniz ve Ahmet Hakan'ın anladığı gibi ise, benim düşündüğüm gibi değilse 2023'te seçime girdik. Millet İttifakı'nın bir adayı var. Diyelim ki Sayın Kılıçdaroğlu. Kılıçdaroğlu aday. Tayyip Erdoğan, Sayın Tayyip Erdoğan aday. İşte Sayın Muharrem İnce aday. HDP'den de X kişi aday. Seçime girildi. Birinci turda Sayın Kılıçdaroğlu ile Sayın Erdoğan kaldı. Yani ikisi de %50'yi geçemediler. Seçim ikinci tura kaldı. Bu durumda HDP oyunu kime verecek sorusuna verilecek cevap üzerinden
Oyu HDP vermeyecek. Seçmen verecek.
ya kastımı anlıyorsunuz. HDP'nin tavrı,
Anlıyorum da seçmen verecek.
Ama seçmenin en
bak HDP'nin
Ya seçmenin bir
iyi,
tavrı
kısmı Recep Tayyip Erdoğan'ı destekler, bir kısmı Kemal Bey'i
öyle öyle mi
bakın
Kaldı ki HDP
destekler.
olacak?
oportunist bir
şöyle bir
Öyle olur
parti,
yanılgıya düşmeyin.
tabii canım.
hangisi daha çok taviz verirse o şey yapar.
Belki de parti sandığa gitmeme
Seçmenini Ahmet
Bak
kararı alır.
Bey,
eğer parti
Bilmiyoruz yani.
Ahmet Bey,
sandığa gitmeme kararı alırsa başka bir sonuç. HDP biz Kılıçdaroğlu'nu destekliyoruz derse başka bir sonuç.
Ya bir şey söyleyebilir miyim? Zaten Pervin Buldan'ın açıklamasını böyle anlamak lazım.
Eyvallah.
Yani demek istiyor ki bizi yok sayanları yeri geldiğinde, zamanı geldiğinde biz de yok saymasını iyi biliriz derken o ikinci tur seçiminde ne yapacağımızı biliriz diyor. Ha, Erdoğan'a o mu oy verirler? Kılıçdaroğlu'na mı oy verirler?
Seçmeni serbest bırakır.
Serbest mi bırakır?
Tabii.
Yoksa boykot kararı mı alır? Bunların hiçbirini bilemeyiz.
Ya peki.
Vallahi bir kez boykot kararı aldılar. İşte FETÖ'cülerin o meşhur 2010 anayasasıyla HSYK'yı ele geçirmelerine neden oldular yani.
Ahmet Bey, HDP, bakın Bülent Bey diyor ya HDP seçmeni kendi hani karar verecek sonuçta. Öyle değil.
HDP kendi seçmenini en iyi yönlendiren partilerden bir tanesidir.
Tabii ki.
Bakın ben bunun haberini yapmıştım.
Tamam. HDP nasıl yönlendirecek seçimini?
Ha, Ahmet Bey, ben
Evet.
Seçmenini ona bakmak lazım.
Benim sorum ona bakmak lazım.
bağımsız girdiğinde okuma yazma olmayanları iple anlat.
Onda bir sorun yok.
Ha, şöyle pazarlığı yükseltiyor.
Bana şunu anlatın.
Bak çok net, çok net aslında.
Seçmenini nasıl yönlendirecek?
Adaya
Yani
Bakın
bakacaktır.
belki bazı seçmeni ona uymayacak ama diyelim ki çoğunluğu uyacak.
bu pazarlık, pazarlığa bağlı. Bakın şöyle Mithat Sancar'ın açıklamasına bakın.
Ne demek istiyor yani?
Diyor ki müzakere şart. Pervin Buldan sayıyor sayıyor sonra diyor ki kapımıza geleceksiniz. Sonra Kemal Bey Fikret Bey'e yaptığı açıklamada yok saymıyoruz diyor. Şimdi burada HDP'yi şuna ikna etmek gerekiyor. Ya sen fotoğrafta görünme. Arka kapı diplomasiyle ittifakın bir parçası ol. Hele bu Erdoğan'ı bir devirelim.
Ondan sonra.
Sonra seninle otururuz derse ancak HDP'yi belki böyle ikna edebilir. Bakın işin matematiği
Yani şunu diyor, sen diyor görünür olursan bizim yanıma, sen şu masada olursan çok büyük tepki alırız terör merör meseleleri yüzünden.
sen mahvediyorsun. Ha. Ve Kemal Bey göreceksiniz büyük ölçüde ikna da edebilir. Şunun için söylüyorum. Bakın ben bunu şu görünme
Neye ikna edecek? Fotoğrafta görünme, arkada kal.
Evet.
aynen öyle.
Masanın altında kal.
Çünkü şunun için ben daha önce bunu yazdım.
Peki ya bu partinin seçmeni de ya biz vebalı mıyız birader diye isyan etmez mi buna karşı?
Ben HDP'nin yerinde olsam zaten masayı tekmelerim. O başka. Ben yoksam tekmeyi atarım.
Ama ben Pervin Buldan'ın açıklamasından bir masa tekmeleme sesi duydum.
Şu anda pazarlık Ahmet Bey.
Ha, pazarlık diyor.
İkna edilmez pazarlık.
Henüz tekmeleme yok.
Hayır. Bakın Hasip Kaplan'a daha sert, daha ağır bir şey yazdı.
Peki.
Korkak, tırsak, virgül, ben bunu okumayacağım. Yani bit yavrusu anlamına gelen şey o. İnkarcı, hiçbir muhalefetle yan yana olmayız, bu böyle biline.
Ama HDP'de bir yetkisi var mı şu anda Hasip Kaplan?
Hasip Kaplan mı? Eski milletvekili hala hukuki
Biliyorum.
Özgül ağırlığı var.
kurullarda danışmanlık yapıyor.
Özgül ağırlığı var tabii, doğru.
Özgül ağırlığı var.
Ama burada bakın Ahmet
Hukuk kurullarda danışmanlık yapıyor.
Bülent Arınç'ta da çok teşekkür ediyoruz.
Bey burada HDP
Literatürümüze şahane bir kavram kazandırdı.